Anlayalım bu konunun başını, akıl ile, okul ile, azmiyle ayıralım bu pirincin taşını.
Hainin başın ezerim ben dadaş oğluyum dadaş. Anam dadaş, babam dadaş, ben dadaş oğluyum dadaş.
Dünyayı sevenler veli değildir, veli değildir. Canı terk edenler deli değildir. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem.
Hayatıma giren en güzel hediye sen, kalbimin sahibi, bana huzur veren. Tillo, tillo, vay tillo, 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 vay vay tillo, tillo.
Yazmış kalem yazı, değişmedim sözümü. Gazze bilir özümü, Kudüs çarpar yüreğim.
Göğe savrulan yumruklar, zalim bitmedikçe iner mi?
Göğe savrulan yumruklar, zalim bitmedikçe iner mi hiç?
Güzel kızım, oğlumla evlen. Önemli olan senin mutluluğun.
Dikeni verdim, ekmeği aldım, ekmeği verdim, kuzuyu aldım, kuzuyu verdim. Gelini aldım, gelini verdim, davulu aldım, gümbede gümbede güm. Aktaşın altına bir bakmışlar ki, kız Hedik, ne diyorsun Medik? Kız sen bu anahtarı buraya mı koyduydun? Yok, orada koydum, orada yok mu? Anahtarı aramışlar, öbür taşın altından çıkmış.
Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlardan birinde bir garip işler varmış. Çözmek için bu gizi göze aldım yazı kışı. Hadi o zaman hep beraber güzelim. Yüzlük, yüzlük, yüzlük. Bakıyorum, evet, kurbağa yüzen var. Kulaç yüzen var, harikasınız.
Kulenin adını da Kız Kulesi koyalım. Hemen bilginler, efendim doğru karar verdiniz, doğru karar verdiniz, doğru karar verdiniz diye kralı desteklemişler. Fırtına bizim Galata Kulesi'nin mektubunu savurmuş denizin ortasına.
Adı ne? Yusuf Eymen için kocaman alkışlar geliyor ve oyunumuz devam ediyor. Sahnenin önüne doğru davet ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Sen güzelsin.
Ama o kadar güzelmiş ki kanatları.
Herkes iyi bilir, tanır, sever onları. Rafadanla oynayalım, kaldır kolları.